Grubumuzdaki dördüncü maçta galibiyet istiyoruz. Başarılar. Emir Apari F B. Şimdi Ferdi kullandı taç atışını ve maç başladı. Vinicius Junior, Vinicius bir çalım, Vinicius verdi, Mbappe uzak mesafeden şut dışarıya. Kylian Mbappe. Arnold, Mbappe'ye müthiş pas. Messi uzaklardan. Mejr. Van Dijk araya girme çabasında Van Dijk. Bir pas. Vinicius Mejr. Adını çok söyleyemedim. Şimdi Van Dijk araya girdi. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk'ten pas. Vinicius Junior, çalım. Vinicius, Vinicius ve Bellingham'a. Bellingham kaleci. Messi şut. Mejra. Orta Mbappe indirdi. Bellingham. Çok kötü bir şut ve ilk yarı bitti. sıfır sıfır. Mbappe, Messi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne bir çalım. Uzak mesafeden şut. Mejra. Polenta. Araya girdik şimdi. Foul var. Serbest vuruş. Bir orta. Van Dijk araya girdi. Van Dijk. Mbappe verdi. Vinicius Junior. Kar, hızlı hata başladı. Vinicius. Vinicius çalım attı. Vinicius karşı karşıya kaldı. Vinicius şut dışarıya az farkla. Vinicius Junior kaçırdı. Net gol san gol şansını kaçırdı. Mbappe araya girdi. Mbappe! Kylian Mbappe elli sekizinci dakika. Kylian Mbappe. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Van Dijk. Kevin De Bruyne, Messi'ye güzel bir pas. Messi aradan Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Meira. Alaba olmadı. Oliva. Dikkat, dikkat, dikkat. Van Dijk. Alaba kaptırdı. Alaba'dan bir pas denemesi, Vinicius aldı. Vinicius Junior gidiyor. Vinicius Junior. Vinicius, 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 Vinicius. Coates karşısında orta. Şut! Kaleci Bellingham. Meja. yetmiş beşinci dakika. Bernardo, Bernardo verdi. Mbappe. Mbappe! yetmiş sekizinci dakika. Mükemmel gol. Burada kaptırdı. Sonrasında bir şut ve top ağlarda. Bellingham. Vinicius Junior. Vinicius. Orta, offside değilmiş. Mbappe. Kylian Mbappe atıyor. Ve Bellingham çıkıyor. Milli genç yıldızımız Arda Güler oyunda. Arda'ya pas. Arda. Bir çalım. Coates karşısında Arda. Meja. Kevin De Bruyne. Şut! Direkten döndü. Vinicius olmadı. Mbappe sonrasında gol! seksen dokuzuncu dakika mükemmel şut direkt. Vinicius sonrasında kaleci Mbappe dokunsa yeter. Arkadaşlar bu arada bu so bu bölümden sonraki bölümlerde gol krallığını açıklayacağım ve maç bitti. Maç bitti. dört sıfır. doksan artı bir verdi öyle.
Mbappe dört golü attı. Ve maç bitti.